MedyaMagaza.com kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Clubhouse takipçi hilesiyle para vermeden güvenilir bir şekilde Clubhouse takipçi nasıl arttırılır bunu göstermek istiyoruz. Evet, sitemize giriş yaptığınızda Clubhouse takipçi hilesi bölümüne geliyorsunuz ya da Google'a Clubhouse takipçi hilesi medyamağaza.com yazarak da ilk çıkan siteye ulaşabilirsiniz. Buradan sayfa içerisinde aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar bizi hile aracı karşılamakta. Tamamen ücretsiz bir şekilde gerçekleşiyor ve büyük program indirmenize gerek yok. Direkt sayfa üzerinden online bir şekilde yapabiliyorsunuz. Buraya kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Takipçinin gönderileceği hesabın kullanıcı adı. Mesela biz kullanıcı adımızı girdik. Maksimum miktar 100 adet olarak belirlendi. Günlük olarak 24 saatte bir 100 adet takipçi alabilirsiniz. Bazı arkadaşlar soruyor neden 100 adet, neden böyle kısıtlı adetlerde oluyor? Arkadaşlar medyamağaza.com sosyal medya hizmeti satan, sosyal medya danışmanlığı yapan bir firma. Burada birçok hizmete ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Instagram, TikTok, YouTube gibi birçok kategori var. Spotify, LinkedIn. Buradan hizmet satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Twitter takipçi beğeni alabilirsiniz mesela. Bunlar tamamen reklam amaçlı ve hizmeti görebilmeniz için, yeni çıkan, yeni eklenen hizmetlerin tanıtımını yapmak için kullanılan bir hizmettir. Ondan dolayı küçük miktarlarda gönderim yapabiliyoruz maalesef. Evet, kullanıcı adımızı girdik. Göndermek istediğimiz miktarı girdik. Tabi buraya isterseniz 50-70 gibi rakamlar da yazabilirsiniz. Biz 100 adet alalım. Evet, hilenin seçili olduğunu kontrol ettik. Gönder butonuna basmadan önce şurada dolan süreyi beklememiz gerekiyor. Bu hilenin aktif olma süresi arkadaşlar. Bu süre dolduktan sonra hileyi kullanabiliyoruz. Evet, bu süreyi bekleyeceğiz. Yazıyı da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yazı içerisinde artıları, eksileri nelerdir, nasıl yapılır, ne zaman çıkarılmıştır gibi birçok bilgi mevcut. Evet, videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bu sebepten dolayı videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Siz bu dediğim gibi süre dolduktan sonra gönder butonuna basarak işlemi başlatabilirsiniz ve ücretsiz bir şekilde takipçi gönderimi sağlayabilirsiniz. Google'a Clubhouse takipçi hilesi medyamağaza.com yazarak sayfamıza ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünde de linki ekleyeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın.